Hani Tatlıses bir gün dedi de Şanlıurfa ile ilgili, yani Oxford vardı da biz gitmedik mi? Şimdi biz de hepsini ta Hakkari'ye kadar taşıdık. Şırnak'a kadar taşıdık. Hepsinde var. Üniversitemizin olmadığı Ağrı, Kars, aklınıza ne gelirse. Hepsinde üniversitemiz var mı? Var. Bütün hocalarımızla beraber buralarda var mıyız? Varız. Bu bir şeyi gösteriyor. Medeni olmak budur. Modernleşme budur. Çağı yakalamak budur. Çağdaş mücadele budur.